Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Alize Puffy ile ilk kez battaniye yapacak olan arkadaşlar için en temel bilgi olan zincir nasıl atılırı size minik bir videoda çizim yaparak anlatmak istedim. Umarım faydalı olur. Dikkatli şekilde izlerseniz herkesin yapabileceği çok kolay bir aşama. Sakın denemekten vazgeçmeyin, korkmayın ve beni dikkatlice izleyin. İyi seyirler.